Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte elektrikli araçlarla ilgili sohbet edeceğiz. Sizin sorduğunuz soruları Instagram'dan bazı kişiler yazmış. Onları cevaplayacağız şimdi, değil mi abi?
Evet. Evet evet. Aynen öyle.
O zaman
Kısa bir keyifli bir sohbet ortamı oluşturmak istedik sizler için.
aynen öyle.
Bu saatlere kadar bekledik burada. Herkes gitti. Burası bize kaldı şu an. Bomboş.
Evet.
Müşteriler yok. Evet, bence kısaca başlayalım.
Evet, biraz daha açalım mı istiyorsan?
Ve öncelikle arkadaşlar.
<laughs> Biraz daha açalım. Herkes evlerinde. Hiç, hiç kimse yok. Sadece polisler var.
Mesela ne yapıyorlar evde, değil mi?
Yani mesela ne yapıyorlar evde onu da açalım abi.
Soru bir. Elektrikli araçlar ne kadar yakıt tasarrufu sağlar?
Şöyle ki ben bu soruya cevap vermek istiyorum.
Şefik Baba'nın tamam.
Yakıt tasarrufu gerçekten bayağı bir fazla. Ee, Aytemiz'de biz yanlış hatırlamıyorsam Uğur Bey ile birlikte şarja takmıştık. Ee, otuz dakikada yüzde seksene getirmişti Jaguar I P S'i ve on yedi T L almıştı.
on yedi T L mi Uğur Bey ücreti?
on yedi T L, evet.
Tabii ben ödemediğim için bilmiyorum arkadaş.
Zaten fatura geldi Bülent Bey. Biraz sonra bir, birkaç kere daha gezerseniz arabayla. Evet.
Şaka yapıyorsun.
Biz kaldık zaten bir kere.
Ya ben elektrikli arabada şöyle bir olay oldu şimdi. Bir tane kart verdi bana Şefik. Ben alışkın değilim. Ulan dedim ne güzel bu kartı okutuyorsun ödeme yok bir şey yok devam ki.
<laughs>
Neyse aslında tabii ki de buraya yani fatura ediliyor direkt. Ben de hani okutuyorum çıkıyorum okutuyorum çıkıyorum kaç yakıyor diye soruyorlar, çok ekonomik diyorum. <laughs> Aslında bilmiyorum yani.
Şöyle ki bayağı bir ekonomik. Yani yüzde seksen şarjla, yani Jaguar I P S'ten bahsediyoruz şu an. yüzde seksen şarjla bayağı bir gidebilirsiniz gerçekten.
Buraya elektrikli bir otomobilin normal bir otomobil arasında e, yakıt tüketimi arasında ekonomik farklarını buraya şu şekilde paylaşacağız şimdi.
<laughs> Ama o zaman yüzümüzün yanına gelir. Şuralara buralara atalım.
Ama tabii ki elektrikli araçların daha tasarruflu olduğu kesin.
Elektrikli araçların pil ömrü ne kadardır?
Arkadaşlar bizim bir tane iki bin on sekiz model i üç S'imiz vardı. on bin kilometre civarında Şefik kullanmaya başladı aracı. Ee, yirmi bin kilometrede sattık aracımızı. Bu araç toplam iki bin on sekiz model yirmi iki binde bir araç. Ee, kaç sizce yani pil ömrü gitmiştir? Benim bildiğim yüzde dört falan kay-, kayıptı.
yüzde yedi, yüzde yedi, yüzde yedi.
yüzde yedi mi? yüzde yedi kayıp olmuş. Tabii şimdi hani biz bu örnekten yola çıkıyoruz fakat hani bu araçlar hala çok yeni bence Şefik. Bu teknoloji hala çok yeni.
Evet.
İleride ne olacak bilmiyorum. Belki hani şu an sattığımız bu Taycan'ların atıyorum pili belki değişecek. Hani serviste gidip on sene sonra bilemiyorum yani ne olacağını.
Ama bakalım yani ilerleyen zamanlar aslında bu sorunun cevabını bize gösterecek.
Menzili etkileyen faktörler nelerdir?
Menzili etkileyen faktörler: bir kişi gaz tepkimesi, iki hava durumu, sıcaklık, soğuk falan, onlar da çok etkiliyor. Sonra üç klima. Klima gerçekten etkiliyor. Normalde bildiğiniz araçlarda da klimayı açarsan hani güç gider ya, arabaya gaza basarsın falan filan.
Yok, benim bildiğim araçlarda öyle.
Yok, ben Tofaş falan kullandığım için arkadaşlar o yüzden öyle.
Benim bildiğim araçlar küçük olduğu için ben öyle hissetmiyorum yani.
Evet, o pilotaja bağlı biraz da. Biz sollama yaparken klimayı kapatıyoruz yeğenim.
Araçtaki bütün fonksiyonlar, elektrikle çalışan bütün fonksiyonlar aracın elektriğini tabii ki de emiyor.
Aynen öyle.
Zaten Jaguar'da gösterdiğimiz gibi elektriği neyin götürdüğünü bile aracın içerisindeki e, verilerden görebiliyorsunuz. En çok ne çekmiş menzilden. Mesela şöyle e, klima açtığınızdan dolayı sekiz kilometre daha zararınız var diyor bize. Bu çok güzel bir özellik.
Evet.
Elektrikli araçlarda artık var bu özellikler. Onun haricinde benim bence yol en büyük etkilerden bir tanesi. Yokuş yukarı olduğunda mesela daha çok götürüyor tabii ki.
Evet.
Hani düz ülkelerde daha iyi menzil yapabiliyor yani.
Elektrikli araçları ne kadar sürede şarj edebilirim?
Bu araçtan araca göre çok değişir. Sonuçta bataryası, bataryası arabanın küçük.
Şarj aletine de değişiyor.
Mesela Twizy'den Twizy'yi takıyorsun. Fişe takıyorsun ya.
Bir saat sonra hop mis.
Aynen.
Allah bereket versin, devam.
<laughs>
Eğer aracın içinden çıkan fişli şarjla şarj ediyorsunuz mesela Jaguar I-Pace'te kırk saate şarj oluyor. Gerçekten uzun bir süre ama
Neredeyse iki gün ya.
tabii canım, ama şöyle de bir şey var şimdi. Aracı mesela sen eğer yüzde yüz bir şarjda al, alıyorsun mesela, değil mi?
Evet.
İstanbul içi en fazla normal bir insanın yaptığı kilometre hani maksimum elli altmış kilometre olsun hani günlük.
Yani.
Akşam getirdiğinde şarja taksa yani o yine sabaha kadar bence yüzde yüze yaklaşır yani yüzde yüz olur.
Biz sıfırdan bahsediyoruz zaten.
E tabi aynen sıfırdan.
Yani sıfırdan pil full bitmişse kırk saat.
Evet ama onun bir de bir çözümü var. Ee, geliyorlar, e, bazı şirketler var, evinize geliyorlar direkt. Ondan sonra şarjın adaptörünü kuruyorlar size. Onlar da sekiz saatte aracınızı fulleme imkanı sunuyor size o şarj istasyonu.
Zoe mesela daha güçlüsünü taktırıyorsun o şarjların. Zoe mesela iki buçuk saatte fullüyor.
Çok iyiymiş ya. iki saatin de altında yapanlar da varmış. Ben onu eve kurulduğunda bilmiyordum.
Zoe çok iyi.
Bir de C C S dediğimiz şarj tipi var. Bunlar en hızlı, aracın en hızlı olduğu, en hızlı şarj eden şarj aletleri.
Evet.
Bunlar da mesela ben burada Akasya A V M'de var. O Aytemiz petrollerinde var.
Zaten uygulaması var. Uygulamayı indirirseniz.
Uygulamadan giriyorsunuz şöyle. Burada mesela şurada hemen kaç dakika mesafede navigasyon.
Evet. Mesela ben sende sadece hızlı şarjları dedin ki ben sadece hızlı şarj ederim dediğin için böyle.
Aynen. Aynen. Sadece hızlı şarj. Bu mesafede hemen yanımda var mesela.
Bu sadece bir uygulama tabii ki de.
Tabii.
Daha bir sürü uygulama var.
Aynen. Ee, onun haricinde Şefik, Diğer sorumuzu alabilir miyiz?
Sizce elektrikli araçlar performans anlamında yakıtlı araçlardan daha mı güçlü, daha mı güçsüz?
Tork falan.
Yani şimdi şöyle, bu sorunun cevabını hızlanma olarak, ivmelenme olarak benim deneyimlediğime göre elektrikli araçlar normal araçların çok çok daha üstünde.
Evet.
Yani gerçekten çok çok daha üstünde. Fakat e, yüksek hızda ise şu anda onu geliştiremediler benim deneyimlediğime göre.
Jogar.
Maksimum mesela Jaguar iki yüz on yapıyor.
Ama kesiciye falan giriyor orada.
i üç yüz seksen yapıyor. Doğru mu?
Yok, yüz altmış yapıyor.
Ha, özür dilerim, yüz altmış yapıyor.
i üç, i üç, i üç yüz otuz yapıyor, i üç S yüz altmış yapıyor. Tabi, tabi.
Çok güçlü ya.
<laughs>
Benlik değil.
Bülent'e bak.
Yani arkadaşlar, yani yüksek hızda araçlar yüksek hızda ulaşamıyor yani. Normal araçlar daha iyi ulaşıyor ama iki yüz on yapıyor Jaguar. Çat diye yapıyor. İvmelenmesi çok hızlı.
Evet.
İvmelenme olarak bence benzinli araçlardan, dizel araçlardan çok daha hızlılar. Ee, onun haricinde gücü anında bastığınız anda kayıp yok. Direkt elektrikli olduğu için gücü anında aktarıyor size. Yani o pistonlar bilmem ne yok yani çat.
Aynen.
Ayağınızın altında direkt güç.
Bir de vites olayı da olmadığı için, hiç vites geçişi de olmadığı için direkt devam ediyor.
Aynen, şanzımandan kayıp yok, bir şey yok.
Evet.
Direkt new şey koltuğu yapıştırıyor. Videomuza o oraya yapıştırır mısınız şuraya?
Yani videomuzu izleyin. <laughs>
Tık.
Türkiye'de şarj istasyon ağı geniş mi?
Şarj istasyonları çok geniş Türkiye'de bence. Yani şu anda fark ettim bunu.
Şeyler aynen.
Bunu bir detay olarak alabilir miyiz?
Ki daha başka şeyler de var. Sadece şu an bir tanesinden bahsediyoruz yani.
Bayağı varmış Şefik.
Peki
Erzurum'da var mı bakıyorum. Bak bak Erzurum'da otobüs terminalinde var mesela burada.
Ben ko- şuraya değinmek istiyorum abi. Z E S genelde yol üstünde oluyor. İstanbul içinde çok çok fazla yok e-şarj kadar.
Hı hı.
O e-şarjlar da İstanbul içinde genelde çok oluyor.
Ama şu, şu an TOGG'un gelmesiyle, yani TOGG, Türkiye'nin kendi yerli elektrikli arabamızın çıkmasıyla birlikte elektrikli arabanın şarj problemi kesinlikle ortadan kalkacağını düşünüyorum ben.
Evet.
Ee, gitgide altyapımız genişleyecek bu konuda.
elektrikli araçların ekosisteme faydası çok olduğu düşünülüyor. Peki zararı var mı? Faydası neler?
Şöyle, bu çok tartışmalı bir konu. Emisyon, sıfır emisyon olduğu için zararı yok.
Evet.
Bazı, hatta bazı ülkelerde bazı sokaklara elektrikli araba olmadan giremiyorsun yani.
Allah Allah.
Tabii. Almanya'da var, İngiltere'de var, bazı sokaklar var. Sadece e, o sokağa elektrikli araçla girebiliyorsunuz bu emisyon kurallarından dolayı.
Çok iyiymiş ya.
Ve bazı ülkeler artık direkt, mesela Amerika'da benim bildiğim artık kamu e, araçlarının hepsi elektrikli olmaya başlamış. E, bu da büyük bir gelişme.
Evet.
E, onun haricinde Bence zararı var ama. Bu pillerin geri dönüşümü ne olacak? Bu arabalar hurda olduğunda bu pillerin de bir sıkıntısı vardır yani doğaya. Benim bildiğim hatta var. Bu çok dünyada tartışmalı bir konu. Bu bataryaları da çok büyük zararları var. Evet.
Araçların muayene durumu nedir, nasıl yapılır?
Şöyle arkadaşlar, hepimizin bildiği gibi standart araç muayenesiyle aynı. Sadece tek farkı egzoz emisyon muayenesi yapılmıyor aracın.
Elektrikli araçlar neden bu kadar ağır?
Pillerinden dolayı daha ağır, Şefik de biliyor.
Evet. Pil çok ağır bir şey. Ve bundan dolayı mesela i üç S'te karbon şase kullanılmış. Çünkü arabayı hafifletmişler yani, anladın mı? Çünkü ağırlık da menzile...
Normalde karbon şasi dediğimiz şey de Koenigsegg'de falan oluyor yani.
Aynen. <laughs> Karbon şase bildiğiniz öyle. Abim falan da şaşırmıştı zaten.
i sekizde de aynı.
Aynen, aynen öyle. İşte böyle. Pil çok ağır bir şey. Pil çok ağırlık yapıyor.
Peki full yaptığımızda Şefik pil daha çok ağırlaşıyor mu?
O yüzden çok ağır. Yok, ben öyle bir şey bilmiyorum. <laughs> Şimdi bataryayı böyle atıyorsun ya. Böyle atıyorsun düz düşüyor.
Pilin, elektriğin bir ağırlığı var mı full falan?
O işlere hiç girişmeyelim babacığım. <laughs>